Burada kalorifer böceği veya Alman hamam böceğinin farklı evrelerini görüyorsunuz. Evlerinizde yumurta paketleri açıldığı zaman çok küçük nif dediğimiz böcekler ortalıkta gezinmeye başlar. Bunlar nifler. Gördüğünüz gibi çok sayıda küçük nifimiz var. Hemen bunların yanında yetişkinlerimizi görüyorsunuz. Erişkin böceklerimiz. Bakın daha büyük, kanatları tamamen gelişmiş böcekler. Burada görebiliyorsunuz. Bakın burada bir dişi böcek var. Erişkin anne. Karnının uç kısmında, abdomenin uç kısmında yumurta paketi var. Şöyle yaklaştığımda daha iyi göreceksiniz. Burada gördükleriniz de yumurta paketinden çıkmış nimfler. Biraz büyümüş bireyler ve daha küçük olanlar.